Merhaba arkadaşlar. Bugün bu gördüğümüz izometrik şekli çizmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben şuradan başlayacağım. Şu uzunluktan başlayacağım. 10. Ben 100 olarak çizeceğim onu. Daha sonra şurayı devam ettireceğim. Hemen imlecimin yönünü ön düzleme taşıyorum. Orası da 20'ymiş. Ben 200 çizeceğim onu da. Daha sonra bir 10 daha çıkacağım yukarı. 100 daha doğrusu. 20 oradan çizdik. 25 diğer tarafa gideceğiz. Diyelim 250 gideceğiz. Ve 200 aşağı ineceğiz daha sonra. Gördüğünüz gibi şeklimizin şu ön kısmı çıkmış oldu. Daha sonra yan düzleme devam edeceğim. Ben F5 tuşuna düzlemi yan düzleme taşıyorum. Ve 300 gidiyorum. Daha sonra 100 aşağı indikten sonra hemen şeklimi kapatıyorum. Yan düzlem de bitti şu an. Sıra üst düzleme geçti. <clears throat> Hemen üst düzlemimi de çiziyorum. F5 tuşuna basıyorum. Ve 200 gittikten sonra şuradan birleştiriyorum şeklimi. Yine bir yan düzlem çıktı karşıma. Şuradan 300 gittikten sonra tekrar aşağı iniyorum. Daha sonra buradan devam edeyim. Yine üst düzlemden. Şeklimin şu boyu tamamı 300. Şurası 200. Ben şuradan 100 gelmek zorundayım o zaman. Geliyorum. 150 geliyorum. <clears throat> Yine ön düzleme taşıyorum. Şu yüksekliği öğrenmek istiyorum. Evet, 150 yukarı çıkıyorum şimdi hemen.
Daha sonra yana geliyorum. Yana 120 gelecekmişim. Hemen üst düzleme taşıyorum imlecimi. Ve 200 devam ediyorum. Yine 120 ve 200. Evet. <clears throat> Bize şu ölçülendirmeler verilmediği için biz ilk önce şurayı ve şurayı çizdik. Daha sonra şu uçları direkt birleştirince zaten şekil otomatikman çıkacak. Şuradan 90 kapatayım. Evet. Gördüğünüz gibi şeklimizi hemen çizdik. <clears throat> Şimdi ise ölçülendirme ayarlarına geçelim. Evet, annotate kısmına geliyoruz. Yine hizalı ölçülendirmeyi seçiyoruz. Evet. Şimdi hemen şu hizalandırmaları yapıyorum yine Oblique seçeneğinden. Buradan başlayalım. Enter diyelim. Şu çizgilerimiz hangisine paralel? 30 dereceye. Daha sonra yine.
Şunu şöyle kalsın, daha sonra düzeltiriz. Bir tek bu kaldı. Bu da şekilde böyle görünüyor ama ben bunu da değiştirmek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şeklimizi çizdik. Siz üzerinde istediğiniz renk ayarlandırılmasını nasıl isterseniz yaparsınız. Bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi günler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.